Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta Piper'la oynayacağım. Piper'ı öfke aldırıp millete tek atma şov yapmaya çalışacağım. Bakalım bunu başarabilecek miyim? Yanıma kim gelmiş? Bir tane Brock gelmiş. Nice. Brock güzel. Bu arada arkadaşlar bugün saat 7'de de diğer bir sneak peek videosu yayında olacak güncelleme ile alakalı. Bu yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda güzel bir like atarsanız çok sevinirim olurum efendim. Bunları yaptıysanız adamsınız. Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi ortaya gireceğiz ve inşallah bir tane enerji bulacağız. Sonra patır kütür. Bir dakika, şuraya çok yakın durmayalım abi. Çünkü çok riskli burası. Hileli fişek mi var lan sende? Derken hileli fişek olması 10 puan. Sen de bir ye bakayım. Bayıldın lan. Sen de bayıldın. De şunlara enerji kastırdık ya. Vur. Ay. Bir ufak otospam mağdur olmuş olabilirsiniz kardeşim ama
You're welcome.
benim arkadaşıma puşlamak falan. Hayırdır lan? How dare you? Zıplarım ha. Tamam, güzel. Bir tane enerji ver şimdi. Bak. Hırta bak ya. Süpersin. Süper. Bayıldın lan. Bak, öyle gelme işte. Öyle gelme. Öyle gelme. Öyle gelme. Öyle gelirsen ölersin. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? Şimdi
Oh my!
bu tek
Your manners!
videoya like atanlara gelsin. Ama o çaldın onu. Gel lan. Üf, o neymiş lan öyle? Buraya sıkıştık ama reis. Hayır. Aga be. Tek olmadı ama başarılı bir çalışmaydı. Çünkü Crow bizi sıkıştırmıştı. Orada bir böyle panik olduk. Bu başarılı bir çalışmaydı ama devamı gelecek. Bir sakin olun. Tamam. Tek atma sanatını inşallah beraber icra edeceğiz. Bir ısınma aşamasıydı bu. İlk defa bugün Piper'la oynuyorum. Shooter'la oynuyorum daha doğrusu. Biraz ısındığımız zaman inşallah herkese tek atacağız. Ha tabi tek atamadık ama vurmadık mı hepsini bayılttık. Gördünüz yani orada patır kütür. Sen nasıl spamlıyorsun öyle lan? Hırt. Sen bir ye bakayım aslan parçası. Ha, gördün mü bak. Ha, ne oldu? Ne oldu he? Hırt. Bak. Öyle gelirsen böyle gidersin aslan parçası. Ama bizim onu almamız lazım ha. Oğlum bu ne, 500 tane gadget bastın. 300 tane. Kaç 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 kaç. Öldün lan. Bak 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 bak. Bak.
You're welcome.
Dur. Ya yeter be kardeşim ya. Gerçekten yeter ya. Basma artık bir şeyler. Onlar oynayalım birader ya. Gerçekten onlar oynayalım ya. Çok güzelsin. Çok. Oğlum ikimiz de canlı lova. Vallahi tek atar. Vallahi tek atar. Kardeşim sen ne ölmez bir adammışsın ya. Ha? Ha? Hele şükür be. Oğlum ben vurmaktan yoruldum lan. Taktuk challenge yaptık onlara. Tam da ama arkadaşlar yani bak millete ayıp oluyor burada. Tek atacağız, mek atacağız dedik. Bu Nita da almış koşuyor milletin üstüne ya. Birader. Mortis'e bak, Mortis'e. Yedi lan o. Gel bakayım Mortis. Şaka yaptım abi, çok da ciddi alma. Öldün lan. Bir enerji verseniz arkadaşlar. Yani artık başımız da kel değil. Var bir saçımız. Alan puşluyor kardeşim. Alan puşluyor. Ben anlamadım ki bu işi. Sen bir bayıl bakayım. Bayıl.
Bless your heart.
Oy. Hayır be. Heyecanlandım komutanım. Hoppa. Tertemiz. Olmadı gene tek atma sanatı ama güzel bir Piper vuruşları vardı. O, enerji vermiyorum arkadaşlar. Ne yapalım ki? Ne bakalım şimdi. Ya böyle millet enerji alınca bir yürekleniyor, bir şey yapıyor böyle. Bibik ne yapıyorsun lan? Bibik. Ha orada Crow var. Crow kardeşim neyi zehirliyorsun Allah bilir. Şuna ölmeyeyim. Aga garibanın yüzü gülür mü ya? Garibanın yüzü gülür mü? Ben masum masum orada dururken o sakız geldi bana nasıl çarptı ya? Gerçekten amazing, amazing. Azat ne yapıyorsun kardeş? Gel lag dansı yapalım. <laughs> Çok komik lan bu. Adamsın lan. Gel bakın buraya kuş. Kuş şurada abi. Aynen gidiyor abi. Abi onu döv abi. Dur biz de yardım edelim ya. Öyle her şeyi devletten beklemek olmuyor. Şöyle. Bak onun ultisi var ama ki. Çık bakayım oradan. Bak o enerjiye gidersen bayılırsın. Gitmeden bayıldın ama olsun. Bugün dediklerimi tutturamıyorum ya. Ama tabi. Reis ne yapıyorsun ya? Oğlum sen ne yaptın lan? Oğlum hala 5 dakika. Oğlum ben kuşu nasıl öldürdüm lan?
Ama ya Crow dinlemiyorsun ki. Ne dedik az önce? Enerjiye gidersen ölürsün dedik. Hala enerjiye gidiyorsun ya. Abi ben anlamıyorum ki. Hayır, ağzımızla söylüyoruz ki. Crow. Ben olmaz. Bu Crow'lar arkadaşlar laftan anlam. Oho! Ya Shelly biz ne diyoruz, sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Lan vurdum bayılıyor ha. Arkadaşlar yani burada neden beni ciddi almıyorsunuz? Sorabilir miyim? Neden ben ciddi almıyorum burada? Gerçekten bak çok üzülüyorum ya. Hala beni ciddi almıyor. Çok ayıp ya. <laughs> Oğlum herkes tek yedi lan. <laughs> Allah, kaç kişiye vurdum? Sayan var mı ya? Pat pat pat. <laughs> Çok iyiydi yalnız ya. Baya güzeldi gerçekten. İnanılmaz bir maçta keyif aldım ya. <laughs> Yalnız yanımdaki Azu da tam bir makine ha. Gene yemin ediyorum video şansına iyi denk geldi ha. Güzel güzel. <laughs> Arkadaşlar bakın az önce infoyu verdim. Crow bak. Bak gene yedin. Crow'a tek attım. Brock'a tek attım. Shelly'e tek attım. Tek atma challenge oldu. Tek atma challenge oldu. Birader. Adamsın lan. Oğlum ben onu 600 falan vuruyorum yakından. Dur sal da. Şurada bir. Tamam. Tek atma sanatımız. Sen. Şurada bir. Alamaz mıyız? Reis keşke almasaydın ya. Cirov. Crow nasıl kaçtı Allah bilir var ya. Üf. Arkasına bile bakmadı. Neyse Spike sen oraya birazcık daha yakınsın. O yüzden tam o birine kinlenmiş belli. Bize gelme o birader. Yani bak az önce bir arkadaş vardı. Hızlı hızlı oynuyordu. Öldün lan. Arkadaşlar bayılır mısınız? Teşekkürler. Bayılır mısınız? Teşekkürler. Şöyle bir bayılın. O da olmadı. Tamam, Brock kardeşimiz aldı. Şimdi Brock Reis. Tamam, Piper'la da ben aldım mıydı? Az daha vuruyordun ha. Bak şimdi arkadaşlar izleyin. Tek atma sanatı 1. Baldan ceket olursa olmaz ama. Ama baldan ceket olursa olmaz bu iş. Öldü lan o. Nasıl öldü o? Ha tamam. Üf, yanından geçti ha. Vallahi yanından. Oğlum çok aradayız yalnız ya. 5 takım mı? Come on dude. Çok aradayız ya. Şuna vuralım ya reis. Şunu bayıltalım bence de. O neymiş lan?
Bu nasıl bir maç? Biz neler yaşıyoruz bu maçta? Aa! Dışarı gitti lan. Oğlum bu nasıl bir maç? Ne oluyor arkadaşlar, biz ne yaşıyoruz ya şu an? Gerçekten bunun bir tarifi yok. Yani 5 tane takım var. Alan daracık. Bizim cover'ımız yok. Bizim orada direkt bayılmamız lazım yani. Ama nasılsa Efsun'da gibi millet bizi görmedi lan. İnanılmaz. Çok iyiydi yani gerçekten. Çok iyi. Nutkum tutuldu. Ama gene orada ufak tefek teklerim var da hatırlıyorsunuz da, gördünüz değil mi? Yapıyoruz ya bu işi. Yapıyoruz bu sporu, ne yapalım. Azu. Aza. Reis bayıldın. Kanka sen onu alacaksın ya. Ama bak öyle gelirsen. Bir. Let's go, tamam. Let's go. Güzel. İntikam soğuk yenen bir yemektir ve biz de çok güzel. Birader bak. Abi kimse olmasın. Selamun aleyküm.
You're welcome.
Ha, ne oldu? Az önce artistik yapıyordunuz arkadaşlar. Bir şekil yapıyordunuz bize. He, ne oldu, ne oldu? Lan ne oldu? Nerede sıkıştırıyordunuz? He, ne oldu? Az önce sıkıştırıyordunuz bizi orada. He, buldunuz garibanları, vurun. Ama Dynamite şey. Öldün lan. Şimdi bu takım adeta bir rahatlama challenge. Değil mi ya? Siz nereye gidiyorsunuz lan oradan? Arkadaşlar bakın. Dynamite. Dur ya oğlum, challenge yapıyorduk şurada. Olduğumuz yerden adamları öldürme challenge. Az az tamam sen hallet kardeşim ya. Şaka yaptım, ben vururum, ben vururum. Güzel, bu da bayıldı. İntikamımızı nasıl aldık ama oradan nasıl çıktık? Ya yapıyoruz bu sporu. Mis. Çok vallahi maçlar çok tatlı geçiyor. Nazar değmesin. Gene yanıma harbiden. Ya bakın yani şöyle söyleyeyim, canlı yayınlara belki gelenler vardır. Bu arada canlı yayınlara gelin, aşağıda bak normal linkim var. Orada çekiliş falan yapıyordum. Brawl Pass vesaire için de çekilişler yapacağım bu arada. Yani düzenli olaraktan canlı yayın yapıyorum ve düzenli olaraktan da çekiliş yapıyorum orada. Öyle söyleyeyim. Bu arada ben attığımı vuruyorum. Allah Allah, ne oldu oğlum, benim elime okudu üfledim birisi ya. Bu aralar birazcık fazla Brawl Stars oynuyorum galiba onun. Ama bu ayıp. Bak bu yaptığım gerçekten çok ayıp. Adam orada gariban gariban duruyor. Lan nereden buldum? Bu büyük şans ama ya. Buna yapacak bir şey yok. Şimdi sana kim vuruyordu reis, göster bakalım.
Şöyle yaparsak, şöyle yaparsak, şöyle yaparsak bayıldı. Sonra şöyle yaparsak bayıldı. Yedi. O da yedi. Bak gördünüz değil mi? O da yedi. Ha ne diyorduk? Ha No Live'da bak canlı yayında orada çekiliş yapıyorum. Efendime söyleyeyim kupa kasıyoruz. Orada mesela denk gelirken öldün.
Bless your
Orada mesela denk gelen birçok arkadaş oluyor oyunda. Mesela böyle iyi rakip şeyler, duolar denk gelmiyor ama bu arkadaş maşallah bayağı iyi. Herkese tek challenge'ımız devam. Oğlum tövbe lan, korkmaya başladım ha. İki tane random sıktım. İkisi de denk geldi. Vallahi bak hile yok ha. Bak yemin ediyorum hile yok. Bak görüyor. Bak bir dakika dur oğlum ya. Vallahi bak hile yok. Artık oyuncu hislerim ne kadar geliştiyse. Bayıldın lan. Reis. Tık.
Oh, too bad.
Yani arkadaşlar bakın. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Ultra skills için şu videoya güzel bir like atarsınız ya. Şu skill'ler için.
Oh, too bad.
Ben bile kendime hayran oldum ya bu videoda. Kardeşim. Gel 750 yaparız lan senden. Aza. Bir maç daha. Bozdu. Bütün büyüyü bozdu bak. Bütün büyüyü bozdu şu an Aza. Bütün büyüyü bozdun kardeşim. Kesin kupa kaybedeceğim.
Give me some sugar.
Queles İker. Ben bunun gerçek Queles'ten olduğunu düşünmüyorum ama dur bakalım. İnşallah gerçektir. Bütün büyüyü bozdun gibi birader ya. Bakalım inşallah bozmamıştır. O da vuruyordu bu arada ha. Yani çocuk da vuruyordu yanımdaki. Şöyle gene şöyle yaparsak tabii ki orada değildir yani. Bakın şimdi. Hesapla ve vur. Arkadaşlar onu alana kadar öldünüz ya. Puşla lan, gel puşla lan. Lan gel puşla lan. Gel puşla puşla. Gel şunu. Kuş. Bak bana oradan kafanı gösterme, tamam mı? Bak bana oradan kafanı gösterme. Tamam mı? Kafanı kırarım senin ha. Ha Sprout var bir yerde. Arkadaşlar izleyin. Selan okundu. Oğlum. Açıl lan. Oğlum açıver açıver. Lan bana açıver lan. Biraderim bana sadece açı vereceksin ya. Bu kadar basit. Sen bir yat bakayım. Uykun gelmiştir. Hihi. Dedim abi uykuları gelmiştir onların şimdi. Misler gibi. Gel bakalım buraya. 3 takım kaldı. 2 takım kaldı.
Şöyle vurduk muydu? Ben bir şey demiyorum. Ben yorumumu yapmıyorum arkadaşlar. Bütün takdir ilahi siz değerli izleyenlerimize. Yani halkımız bu videonun hakkını kesinlikle verecektir diyorum. Artı 61 kupa ile yani yorum yok. Bu arada 50k oldu. Dün canlı yayında yapmıştık bunu da. 50.000 yıldız puanım oldu. Marketime Crow gelmedi. Marketime Ultimate Crow geldiği anda 10 dalık videosunu sizlere sunacağım. Bu şekildeydi. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerçekten ben inanılmaz keyif aldım. Sizlerin de hoşuna gittiyse video like atmayı unutmayın. Onun dışında aşağıdaki butondan kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.